Herkese merhaba arkadaşlar. Otelde ikinci günümüz bugün. Ancak kamerayı elime alabildim. Dün çok yoğun ve karışıktı her şey. Onu ayrıntılı artık döndüğümü anlatırım size. Ama şu an her şey çok güzel ve çok keyifli. Biz böyle şimdi kalktık. Saat şu anda on buçuk. Kahvaltımızı falan yaptık. Lobiye geldik şu anda. Bir kahve içeceğiz. Biliyorsunuz kahvesiz olmaz. Ee, ondan sonra üstümüzü falan değiştirip e, denize gireceğiz. Böyle çok keyifli geçiyor. Çok güzel geçiyor. Ee, çok fazla bir şey çekemiyorum. Ee, ama böyle aklıma geldikçe size ufak ufak çekip onları birleştirip inşallah yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi Gökhan kahvelerimizi almaya gitti. Öyle yani keyifliyiz. Ee, güzel geçiyor. Evet, Gökhan'cığım kahvelerimizi getirdi. Oh vallahi nerede olursam olayım bu kahveyi mutlaka içeceğim.
Sana suları
Tamam canım. Teşekkür ederiz canım. Bize afiyet olsun. Güzel yapmışsın, köpüklü yapmışsın. <laughs> Evet, biz şimdi kahvelerimizi içtik, odaya çıktık. Üstümüzü falan değiştirdik, mayolarımızı giydik. Gökhan nerede? Ha, buradaymış. Ee, denize gidiyoruz. Deniz zaten çok yakın mesafede. Şimdi çekeceğim size birazdan oraya girerken. Böyle e, elli metre var mı? elli metre kadar böyle bir yol var.
Var var.
Hemen otelin içerisinde zaten. E, havuzla havuz var. Aşağısında deniz var yani.
Yani konuşana kadar zaten aşağıda olacağız zaten.
<laughs> Evet, aynen öyle. Şimdi vardık zaten. Öyle şimdi size giderken orayı da göstereceğim. Çok da güzel bir denizi var. Tam Gökhan'ın sevdiği gibi kumlu. <laughs> Gökhan az
Müzik de beni benden aldı. Ve benim şuradan şey al. Çekebilirsin.
çekiyorum aşkım.
Şuraya bakalım gidiyoruz. Aa, istersen en fazla bir tık bu arada.
Yok.
Tabii ya, burası iki derece. Şimdi o zaman da burası.
Evet arkadaşlar, saati biz kaç oldu saat bu arada? beş mi?
Beş.
Saati beş yapmışız. Bütün gün denizdeydik. En son sizinle konuştuğumuzda burada e, bir kahve içmiştik. Sonra denize gittik. Bir ara yemeğe gittik. Yemek yedik. Öğlen yemeği yedik. İşte tatlı yedik falan. Sonra tekrar denize gittik. <laughs> Yani bütün gün denizdeydik. Şimdi tekrardan lobiye geldik. Bir kahve içeceğiz. Şöyle kahvelerimizi aldık. Kahve içiyoruz. Şu bardak bizim değil bu arada. <laughs> Öyle bayağı bir kızarmışım. Güneş kremi de sürmüştük ama yine kızarmışım. Öyle şimdi yukarı çıkacağız. Duş alacağız. Artık akşam yemeğine ineriz. Zaten sürekli yemek yiyorsun, denize giriyorsun. <laughs> Yaptığımız başka bir şey yok. Yani e, şey diyoruz zaten öğlen yemek yemeyiz falan diye düşünüyoruz ama <laughs> yine öğlen yemek saati gelince gidiyoruz yiyoruz yani. Neyse artık tatilde yiyeceğiz, içeceğiz, yüzeceğiz artık. Bunun için geldik zaten. Öyle biz kahvelerimizi içelim, odaya çıkalım, bir duş alalım. Ondan sonra akşam yemeğine tekrardan görüşürüz.
Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız bir başkadır. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bu video birazcık bölük pörçük oldu. Videonun başında da söylediğim gibi kamerayı elime almak çok aklıma gelmiyor. Böyle e, ufak ufak bir şeyler çekip onları birleştirdim. Şimdi çektiklerime baktım. E, bayağı böyle karışık <laughs> olmuş. İlk gün, ikinci gün, üçüncü gün diye. Bugün günlerden çarşamba, tatilimizin de üçüncü günü. Yani günler birbirine aynı geçiyor aslında. Çok ekstradan çekecek bir şey bulamıyorum. Sadece yediğimiz yemekleri, işte gittiğimiz yeri falan biraz çekmeye çalışıyorum. Şimdi de kahvaltı ettik, saat on iki. Ben böyle balkona geldim. Birazcık Gökhan uzanıyor içeride. Dün onu birazcık e, güneş çarptı değil de güneş yaktı aslında. E, güneş kremlerimizi falan sürmüştük ama denize girip çıktıkça demek ki birazcık yandı. E, ben de bir şey <laughs> yok, ben iyiyim ama birazcık yandı. Çünkü beni dinlemedi. E, ben sürekli güneş kremi yeniliyorum. E, o çıktıktan sonra tekrardan sürmek istemedi. O yüzden birazcık yanmış. Şimdi ona böyle rahatlatıcı bir krem sürdüm. İçeride uzanıyor. E, birazdan da kalkarız, tekrar denize gideriz. Vallahi öyle günler güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Gayet keyifliyim, böyle huzurluyum. Bayağı dinlendim. Çok çok iyi geldi. İyi ki gelmişiz diyorum. Ee, ilk gün biraz maceralıydı bizim için. Ee, ilk tuttuğumuz otel, oteli beğenmedim. Yani otelin içine girer girmez e, o resimlerde görünen otel değildi. E, o yüzden orada kalmak istemedim. Direkt e, acenteyi arayıp e, iptal etmek istediğimi söyledim. Önce biraz sıkıntı çıkarttılar. İptal etmek istemediler. Parayı vermek istemediler. Ama ben diretince kabul ettiler. Paramızı geri aldık. Sonra ben başka bir yer ayarladım.
O gün bayağı bir stresliydi. Gökhan'la bayağı bir gerildik yani. Hani e, tatile geliyorsunuz, böyle dinlenmek istiyorsunuz. Daha ilk günden adımınızı atar atmaz e, otelde sıkıntı yaşıyorsunuz. E, dediğim gibi otel e, resimlerde görünen alakası yoktu. Biraz böyle pansiyon tipiydi. E, çok az da bir para vermemiştik. Güzel para vermiştik aslında ama dediğim gibi e, bizim beklentimizi karşılamadı. O yüzden e, orada kalmak istemedim. Çünkü bir kere geliyorsunuz. Senede bir kere izniniz var. Onu da güzel geçirmek istiyorsunuz. Keyif almak istiyorsunuz. E, o yüzden direkt dedim hani hiç gerek yok. E, burada kalamayız. E, direkt iptal edelim. Daha güzel bir yer bakalım. Çok güzel, e, çok şükür gönlümüze göre bir yer bulduk. Şu an gerçekten e, hani o ilk günün stresini saymazsak çok keyifli günler geçiriyoruz. O da şöyle oldu. Yani biz on birde falan e, otelin kapısından giriş yaptık. Normalde ikide e, odaya çıkacaktık. E, o kadar hızlı bir hareket ettik ki e, saat birde yeni otelimizde giriş yapmış olduk. Yani hiç zaman kaybımız falan da olmadı. O günümüzü de kurtardık. Hatta ilk gün denize girdik falan. Yani güzeldi. Yine de e, hızlı kurtardık diye düşünüyorum. Bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu bu şekilde yükleyeceğim. Bizim için de bir anı olsun, tatil anısı olsun. Umarım sizlere de hoşuna gitmiştir. Otelle ilgili e, hani belki aranızda e, nereye gitsek, niye, nerede kalsak diye bir e, soru işareti varsa otelle ilgili ayrıntılı şeyleri yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Nereye gitmemeniz gerektiğini de söylerim. Şu an bayağı bir fikir sahibi olduk çünkü oteller hakkında. Öyle dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.